Habererk okuyucuları, karşımızda bulunan çok değerli Kütahya modeli siyasi literatürü, MHP siyasi literatürüne Kütahya modeli olarak bir isim kazandıran
Ya.
mazlumların ve ülkücülerin güzel yüzü Nihat Kula Beyefendi.
Estağfurullah.
Sayın Başkanım, şimdi dün Semih Yalçın, MHP Teşkilat Başkanı, bir açıklama yapıyor. Diyor ki biz hiçbir kongreye müdahale etmedik. Sadece iki tane ettik diyor. Birisi Kütahya İl Başkanı Nihat Kula, ikincisi ise Muharrem Gıcıman, Çankırı İl Başkanı. Her ikiniz de öylesine bir siyasi şamar attınız ki Semih Yalçın'a ve genel merkeze Jakobenlerine. Sizinle neden istemediler? Kısaca okuyucularımıza, Türkiye'deki ülküdaşlarımıza bunu duyurabilir miyiz?
Efendim önce teşekkür ediyorum. Ben Semih Bey'i tanımam. Semih Bey'in beni tanıdığından hiç zannetmiyorum. Semih Bey 8 Mart günü, 8 Mart 2012 günü Milliyetçi Hareket Partisi'ne genel merkezine çağırıp siyasi yasamın olmadığını ifade eden şahsiyeti o gün tanışma fırsatını buldum. Ama doğrusu da 99-2002 sürecinde Kütahya MHP İl Başkanı iken, Zat-ı Allerinin Sağlık Bakanlığı'nda müsteşar yardımcısı iken birkaç, ama tabi uzun yıllar geçti, bizi de unutmuştur. Tabi o zaman da aktif siyasette olmadığından, bürokrat olduğundan siyaseti ve siyasetçiyi de tanıdığımdan zannetmiyorum. O haberi ben de okudum. Kendim de düşündüm. Semih Bey'in benimle ne alışverişi olabilir diye. Vallahi alışverişim yok. Alacağım olsaydı alacağımı da alırdım zaten ondan. Kesinlikle de bırakmazdım.
Güzel.
Ama o haberi okurken yalan söylediğini de bizzat şahit oldum. Kütahya Kongresi'ne iki şahsiyetle ilgili kongre sürecine karışmadığını ifade buyurmuş. Kongreye 24 saat kala sahte evrakla, sahte imzalarla insana ihraç etmek, ihraca tevessül etmek siyasi literatürde yeri de yok zaten bunun. Semih Bey bir de unuttuğu bir şey var zannedersem. Uşak Merkez İlçe Kongresi'ni de 24 saat önce iptal etmişti. Benim bildiğim bunlar sadece kendimin de hasbelkader Uşaklı olmam hasabıyla Uşak Kongresi'nde takip etmiştim o süreçte.
Evet.
Kongreye 24 saatten az bir süre. Cumartesi sabah saat 10'da kongre var. Cuma akşamı saat 11'de kongreyi iptal ettiren de sayın çok kıymetli sevgili genel merkez idarecilerimiz.
Siyaset ve ülkücü hareketin yer aldığı günden bugüne kadar bizim inancımız ve ideallerimiz doğrultusunda hizmet verdik. Ve sloganımız vardı. Hak, hukuk, adalet kavramını yüksek sesle haykırdık, haykırarak geldik. Semih Bey demek ki bu sloganları biz yürekten atarken Semih Bey bu sloganların ne anlama geldiğini bilmiyor demek ki sevgili Genel Başkan Yardımcısı.
Peki bütün bunlara rağmen Ege'nin yiğit evlatları, efeleri böyle inanılmaz Türkiye'ye herkese emsal olacak, mesaj verecek bir cevap verdi. Yani genel merkezin onca müdahalesine, baskısına rağmen sizi gece ihraç ettiler ama sabahleyin sizin gösterdiğiniz aday tulum çıkararak ezici bir çoğunlukla seçimi, il başkanlığını aldı.
Evet. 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 Evet.
Bu konuyu nasıl yorumluyoruz? Yorumlasın arkadaşlarımız.
Şimdi ben o adaylık sürecinde gerek genel merkez idarecilerime gerek de Kütahya kamuoyuna şunu söyledim. Bizim Kütahya'mızın yolları bozuk. Kütahya göç veriyor. Kütahya'nın her geçen gün nüfusu azalmasına rağmen çok ciddi boyutta bir işsizlik problemi yaşıyor. Ben Kütahya İl Başkanlığı'na aday olduğum süreçte genel merkez idarecilerine yüksek sesle şunu haykırdım. Ben Ankara İl Başkanı adayı değilim. Çankaya İlçe Başkanlığı'na da talip değilim. Dolayısıyla ben Kütahya Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı adayım. Dolayısıyla dedim ki Kütahya'nın meselesini Kütahyalı seçsin.
Güzel.
Kütahyalı kader versin. Kütahya'nın ülkücüsü Kütahya'da kimi temsil boyutunda görmek istiyorsa onlar kararı versin dedim. Ve bizim o gün ülkücü iradenin sandığa yansıyan görüntüsünde de Kütahya iradesine saygı duyulması gerektiğini yüksek sesle Ankara'daki bizler hakkında karar alan arkadaşlarımıza onu haykırdık. Şöyle bir sıkıntı yaşıyorduk biz her seçim döneminde. Önce genel merkezimizin onayından geçen listeleri önce kendimiz hazmetmeye çalışıyorduk. Kütahyalı bundan dolayı da çok muzdaripti. Velhasıl şu mesajı yüksek sesle söyledik. Kütahya Kütahyalılarındır. Herkes siyaseti kendi çapında yapsın. Bu mesajdı bizim verdiğimiz.
Yani Türkiye'de Ankara oradan Fildici Kule'den oturup emektar, emekçi ülkücülerin
Koyamayacaklarını Kütahya model olarak gösterdik.
gösterdik. Teşekkür ederiz.
Gösterdik.
Son olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nde Değişim Rüzgarı adıyla bu ay Habererk dergimiz çıktı.
Ben teşekkür ederim.
Sizler de Kütahyalılar olarak çok sahip çıktınız.
Doğru, evet. Evet. Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Müteşekkiriz. Ege sahip çıktı.
Sağ ol.
Bu değişime Ege'yi çok fazla iştahlı görüyorum. Bunu nasıl yorumlayalım?
Şimdi Son seçimlerde Milliyetçi Hareket'in en fazla oy oranının arttırdığı bölge Ege bölgesi.
Doğru.
Dolayısıyla Ege bölgesine çok ciddi bir Türk milliyetçi fikri hareketine çok ciddi boyutta bir sempati var.
Güzel.
Bu boyutta da Habererk'in yayınlarını ben cidden Kütahya'da çok ciddi boyutta takip edildi zaten biliyordum. Ve bu derginin de yayın hayatına bir renk katacağına da inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Ege, şimdi ben Kütahya olarak söyleyeyim. Osmanlı'yı biz Kütahya topraklarını Domaniç Yaylası'nda kurduk.
Evet.
Cumhuriyet'in temelini Dumlupınar Meydan Savaşı'nda attık.
Doğru.
İnşallah biz Ege'de de Yunan'ı da İzmir'de Ege'ye döktük.
Döktük.
Dolayısıyla biz Ege'de bir çıkış hareketini başlattık. Tabii Milliyetçi Hareket Partisi'ne değişime ihtiyaç var. Bunu yüksek sesle söylememiz gerekiyor. Birileri bizden rahatsız olabilirler. Ben 70'li yıllarda siyasete girdim. Hiçbir şey çekmedim. Ülkücü Hareket bana kişilik kazandırdı. Kimlik kazandırdı ve şahsiyet kazandırdı. Ama şunu Ankara'daki oturan arkadaşlara söylemek istiyorum. 40 kusur yıldır Milliyetçi Hareket Partisi'ne siyaset veriyorum. İktidar özlemiyle yanıyorum. Dün çocuktum, bugün torun sahibiyim. Dün 18 yaşındaydım, belki emrim olur başkanım diyordum. Ama bugün artık torun sahibiyim. Torunum bana soruyor. Diyor ki dede 3 hilali Milliyetçi Hareket Partisi'ni ne zaman iktidar göreceğiz diyor. Bizim o özlemle yola çıktık. Bizi de kimse yanlış algılamasın. Hedefimiz lider ülke olması.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Allah'a emanet olun.